Aziz Kebanlı hemşehrilerim, hepinize selamlar, saygılar sunuyorum. Elazığ Keban yolundayız. Kebanımızda sular zehirli olduğundan, asbestli borularla kanserojen madde taşıdığından, bizler de Keban'da yaşadığımız sürece sularımızı çeşmeden dolduruyoruz. Eniştem ve ablam yaşlı insanlar, 70 yaşındalar. Bu görev hep bende. Sularımızı çeşme çeşme, şişe şişe doldurup hanelerimize taşıyoruz. Keban hemşehrilerim, projelerimiz hazır. Yapabilecek gücümüz var. Bizlere yetki verdiğiniz takdirde en yakın sürede hanelerimizden içilebilir, sağlıklı sular akacaktır. Sözümüz söz. Hayırlı, sağlıklı günler diliyorum.